Merhaba, kanalıma hoş geldin. Eğer kanalda yeniysen sıcak tüm coinleri ve ön satışlarını ele alıyorum. Tabii ki kripto ile alakalı birçok bilgi de mevcut. Eğer bu yüzden ilgileniyorsan abone olup bildirim zilini açabilir ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsin.
Yeni bir videodan hepinize merhaba. Bu videomuzun konusu coinlist. Bilenleriniz çoğunluktadır, bilmeyenleriniz vardır ve buna katılmayan kalmasın diye, çünkü bu bir ön satış projesi coinlist, yani aynı zamanda da bir borsa. Buranın farkı ücretsiz şekilde ön satışlara katılabiliyorsunuz. Tabii ki çıkma olasılığı biraz düşük. Ama ücretsiz olduğu için denemeye değer görüyorum ve çıkardığı ön satış projeleri genelde büyük getiriler sağlıyor. Ben hemen kısaca anlatmak istiyorum. Fazla uzatmak istemiyorum CoinList'i. Çünkü bilenler çoğunluktadır. Tabii bilenler varsa da izlemek zorunda değil ama bir karma olayını anlatacağım. Karma olayını şayet bilmiyorsanız zaten aşağıya bölümlere ayırırım. Oradan girip karma kısmına bakabilirsiniz. Öncelikle CoinList'te bir üyelik oluşturmanız lazım. Aşağıya linkini bıraktım. Oradan tıklayıp üyeliğinizi oluşturursunuz. Facebook hesabı gibi. KYC doğrulaması yapmak zorunlu. Bunu da yapın. 2-3 gün sürüyor. Hızlı yapmanızda fayda var. 29'unda yeni ön satışın kayıtları bitmiş olacak. Kısaca CoinList'teki ön satış sisteminden size bahsedeceğim. Bu kaydı yapmadan önce. CoinList'te ön satışa başvurduktan sonra bizlere bir mail geliyor. Mail ön satışın olacağı günden bir gün önce oluyor. Genelde o mailde bir link oluyor. O maildeki linke tıkladıktan sonra bizi bir bekleme odasına yönlendiriyor. Bu bekleme odası, ben şöyle bir video çekmiştim zamanında, şu şekilde bakın. Evet. Bizi böyle bir bekleme odasına yönlendiriyor. Bu Guardians daha önceki bir Coinlist ön satışı. Bekleme odasına yönlendiriyor. Bu bekleme odasında bekledikten sonra şurada süre tamamlanıyor. Bir saat önce girmenizde fayda var çünkü tıkanıklık olabiliyor. Çok kişi başvuruyor. Şimdi buradaki geri sayım bittiğinde de bize bir sıra veriyor. Evet, 17, 15 sayıyor. Ben şöyle ilerleteyim. Gördüğünüz gibi şimdi bana bir numara verecek. Aynı Huobi Prime List gibi düşünebilirsiniz. Evet, verdi 92.000. Çıkmamış oluyor size. 92.000'e gelmiyor. Genelde 2000, 5000 projelerin zaten projelerden önce belli oluyor kaç bine geldiği. Sonra bu 92.000 ya geri saymaya başlıyor. Alanlar aldıkça sizin sıranız öne doğru kayıyor. Siz eğer 5000, 10.000'in içindeyseniz bekliyorsunuz. Bu yürüyen adam ilerliyor, ilerliyor, ilerliyor. Alım dolmadan sıra size gelirse siz de girip alıyorsunuz. Şimdi buranın avantajlarından bahsetmek gerekirse, burada şöyle bir avantaj var bana göre. Hiçbir yatırım yapmadan ön satışa katılabiliyorsunuz. Diyelim işte tier almaya paranız yok veya buraya bir stake'e para bağlamak istemiyorsunuz. Giriyorsunuz buraya, çekilişten şayet sizi çıkarsa güzel bir avantaj elde edip alımınızı yapıyorsunuz. Hatta Alım yapacaksınız dedim ya, alım yaparken de paraya ihtiyacınız yok. Nasıl ihtiyacınız yok? Alımı size diyor ki ne ile almak istiyorsunuz? Orada 4-5 seçenek oluyor. Ethereum, USDC, işte Bitcoin, bunlardan birisini seçiyorsunuz ve size diyor ki 3 gün içinde bu parayı borsana yatır. Yatırdıktan sonra kendisi otomatik çekiyor. Yani burada ne olmuş oldu? Hiçbir ön yatırım yapmadan ön satışa katılabilmiş oldunuz. Tabii ki ben şimdi size burada önceden yapılmış ön satışları göstermek istiyorum. Token Sale diye bir bölüm var burada. Buna tıklıyorum. Burada önceden yapılmış ön satışlar var. Ben buraya şöyle diyeyim size. Herhalde Covalent projesinden sonra girdim. Hepsine de katıldım. Gelin görelim ki Affinity'den başka bana çıkan olmadı. Hatta Affinity ve Human bu çok iyi bir performans yapmadı ama o da şu anda 1.5x veya %25 karlarda mı ne, öyle diyeyim size. Benim coin'im bir yıl kilitli burada. Affinity çok güzel hareketler yapıyor ve Affinity ileriye dönük de bence çok farklı bir proje olarak görüyorum mesela ben. Buradan çok güzel para çıkardım. Nasıl para çıkardım mesela, örnek vereyim. Ben o gün için 250 dolarlık alım yaptım. İlk taksitimde 250 dolarımı aldım. Geri kalan bana herhalde 10 taksit filan kar olarak geldi. Şu anda da her taksit yaklaşık 130-150 dolar civarı bana her ay para geliyor, yani öyle diyeyim size. Bunların haricinde de birçok ön satış oldu. Hepsi de güzel x'ler yaptı diyebiliriz. Girip kendiniz bakabilirsiniz. Burada bir karma olayı başlatıldı. Şuradan sonra bakın. Human, Quero. Ben zaten katılmışım. Karma olayı başlamış. Bu karma olayı ne derseniz de şöyle dashboard'a geliyorum. Bu karma olayı sizin borsadaki aktifliğinize göre karma puanınızı arttırıyor. Karma puanınız yüksekse de çekilişlerde, yani buna bir çekiliş diyebilirsiniz. Sıralamanızı öne atıyor. Size ayrı karma puanı yüksek olanlarla sıralama yapıyor. 1000 artı karma puan lazım bunun için. Yani benim anladığım ki muhtemelen böyle 635 karma ile 0 karma puanın hiçbir farkı yok. Şayet 1000 karma puanına sahip değilseniz hiçbir anlamı yok. 1000 ve üstü lazım. Buna tıklıyorum. Bunu nasıl arttırabilirsiniz? Staking yaparak. Burada staking bölümleri var. Staking'e yeterli miktarlarda, minimum miktarları var bunun işte veya fazla miktarlar koyarsanız daha hızlı birikir. Burada staking'e coin bırakırsanız sizin, şöyle göstereyim, staker 600 puan totalde alabiliyorsunuz. Ben buraya Mina, Celo, Algo, sonra Casper koyduğum halde gördüğünüz gibi bana sadece 200 puan vermiş. Biraz tabii minimumlarını koymuştum. Bana 200 puan verdi gördüğünüz gibi. Şimdi aşağıya doğru iniyorum. Trader bölümü var. İşte trade yaparak, nasıl trade yaparak? Burada kendi exchange kısmı var, pro trading kısmı var. Mobilden yapabiliyorsunuz. İşte sonra Bitcoin'i VBTC'ye çeviriyorsunuz vesaire. Buradan da puanlar kasabiliyorsunuz. Şu anda bu ikisi aktif. Lending açık mı bakalım.
Lending şu anda açık değil. Yani şu anda sadece ikisinden alabiliyorsunuz. Staking ve trading bölümünden. Oradan 1000 puana çıkılıyor rahatlıkla. Çıkanlar var yani. Eğer bir bütçeniz varsa köşede bucakta duran, burada birkaç işlem ile bunu yapabilirsiniz. Staking kısmı biraz bekletiyor yalnız. Şuradan toplamda 600 puan, 600 puan, buradan da toplamda 600 puan alınıyor. 1200 puan. Şurada da bir yıl boyunca tüm ön satışlara katılırsanız size direkt 500 karma puanı verdiğini söylüyor. Karma puanı bu şekilde arttırılabiliyor. Ama büyük, yani güzel bir bütçe lazım bu karma puanı 1000 yapmak için. 50 dolarlarla da yapanlar var ama ben yapamadım. Yapabilen varmış. Helal olsun, ben yapamadım. Yani Mina'dan yaklaşık 200 dolarlık stake'e koydum. İşte Algo'dan koydum 100 dolarlık. Sonra Celo'dan koydum 50 dolarlık. Casper'dan minimum miktarını koydum. Olmadı. Bir sadece 200 puan verdi bana. Hatta saçma bir şekilde yani 635 puanım var. Enteresan yani, çözemedim. Normalde 200-200 gidiyor ama öyle diyeyim size. Şimdi nasıl ön satışa katılacağınızdan hemen bahsediyorum. Register Now'a tıklıyorum. İki tane options seçeneği var. Hepsinde iki tane olmuyor. Bir tane de olabiliyor. Hemen kısaca ondan da bahsedeyim. Aklınıza kalmasın. Options 1, gördüğünüz gibi min, max, allocation yani alım hakları aynı. Token miktarları farklı satılışa çıkacak. Fiyatları farklı. Bu fiyattaki farklılık da muhtemelen vesting takviminde farklılıklar vardır. Evet arkadaşlar, pahalı olan 0.80'e satılan 6 ay kilitli kalacakmış. Ondan sonra 12 aylık bir lineer dağılımla bizlere dağıtılacakmış. Ama bu Option 2 de bize Kasım 2022 Kasım 1'den sonra lineer olarak dağıtılmaya başlayacakmış. Aralarındaki fark bu. Ama şu birinci opsiyondan daha çok alan olacak. Çünkü daha fazla token miktarı var burada. Şimdi burada kayıta gelecek olursak. Dediğim gibi dashboard'dan projeye tıkladınız. Register Now'a tıklıyorum. Ondan sonra burada Option 1'e mi Option 2'ye mi? İkisine de katılabiliyorsunuz. Ben ikisine de katılıyorum her zaman. Keşke çıksa da ikisinden de alsak yani. Adınız, soyadınız, onaylıyorsunuz. Buradan Türkiye'yi seçmeniz lazım. Seçtim, onayladım. Ondan sonra size sorularını soruyor. Quiz'in cevaplarını öğrenmenize gerek yok. Neden? Bunun cevaplarını satıyorlardı ya bir ara. Satıyorlar derken şöyle diyeyim. Ya video çekip cevaplarını atıyorlardı. Ne gerek var? Ha, uğraşmak istemiyorsanız ayrı da yani. Bilmiyorum. Ben şimdi buradan tıklıyorum. Bak diyor ki 1, 3, 4 yanlış diyor. Hemen 1, 3, 4'ün cevaplarını değiştiriyorum. Bakalım. Bak 3 yanlış kaldı. 3 demek ki C'ymiş. 4 yanlış mı? Değil. Bak 3 gitti buradan. 6 kaldı. Hatta 6, 7, 8, 9 hepsi yanlışmış. Şimdi B, B, B. Böyle bulabilirsiniz yani. Bunun cevabını satmaya gerek yok. Ben anlamıyorum. Evet, 6 ile 8 yanlış kaldı. Bunlar da C yaptım. Kaydım olmuş oldum. Şimdi ikinci opsiyona da kaydolacağım. Siz de ikisine de kaydolursunuz. Coinlist Ön satış kayıt işlemi ve CoinList'in detayları bu şekilde. Şimdi ben bu ön satışa katılırken belki sesli sohbet, canlı yayın tarzlarını yapmaya çalışırız. Twitter'dan takip ederseniz bunun da bilgisine ulaşmış olursunuz. Twitter'ım ibonline. Bu da 1928'de kalmış. Bunu hızlıca 2000 yapalım. Aynı zamanda bir Telegram hesabımız da var. Telegram'ımıza da aşağıya açıklamaları linkini bıraktım. Oradan girebilirsiniz. Videonun burada sonuna geldik. Videoyu yararlı bulduysan videoyu beğenebilir. Bana destek için kanalıma abone olabilirsin. Şimdiden sana bol kazançlar.